Osmanlı İmparatorluğunu fetret çukurundan kurtaran, felaketlerden koruyan, hatta milli mücadelenin ana dinamiği ve direği olan işte bu asırlara sari Türk devlet aklıdır. Bu aklın taşıyıcı bedeni büyük Türk milletidir. Tarihimizin muhtelif dönemlerinde yaşandığı üzere geçici geri adımların, yenilgi gibi addedilen acıklı çekilişlerin ileriye doğru dev adımlara kulvar ve kundak olduğunu çok iyi biliyoruz. Hezimet gerilemek değil, vazgeçmektir. Hüsran kaybetmek değil, inanç ve irade mahrumiyeti çekmektir. Mustafa Kemal Paşa'yı İstanbul'dan Samsun'a taşıyan, kurtuluş mücadelesini başlatan bir kişinin, bir grubun, seçkin bir zevatın doğaçlama tercihi değil, Türk devlet aklının zamanlar üstü operasyonel yeteneğidir. Bu yetenek kimi zaman toprak altında kalsa da ihtiyaç olan anlarda tomurcuklanıp filiz filiz boy vermiş ve çiçek açmıştır. Ağyarını mani, efradını cami şekilde ifade edersek, mesela Erzurum ve Sivas kongrelerinin hamuru Plevne önlerinde mayalanmış, Çanakkale tabyalarında yoğrulmuştur. Büyük taarruz ruhu Malazgirt'te doğmuştur. Bu nedenle Türk devleti kumdan temelleri atılan, siparişle inşa edilen, kağıttan çatısı örülen, kartondan kirişleri yapılan, onun bunun müsaadesiyle ayakta duran, yeni yetme ve derme çatma bir devlet değildir.